Hakkari bölgesinde ciddi yolsuzluklar var. Bakın, adını koyuyorum ciddi yolsuzluklar. Özellikle Şemdinli'de, Yüksekova'da, Hakkari'de ve Çukurca'da. Yani bizler diyoruz ki belediyeler olarak, kurumlar olarak şeffaf olmamız gerekiyor. Ama şeffaflıktan ziyade bugün elimizde resmi belgeler vardır. Bütün kurumlar usulsüzlük yapmıştır. Bu konuyla ilgili yandaş kişilere ihalelerini peşkeş çekmiştir ve ciddi anlamda büyük yolsuzluklar işlendirdiler. Ben bunları yarın hiçbir insanı ayırmadan AK Partisi'ni, DEM Partisi'ni, CHP'sini, herhangi bir partisini yarın kamuoyuna bunları açıklayacağım.
Hakkari merkezden dereceye kadar bir Allah'ın kulu bir kuruşa tevessül ederse onun yeri adaletin önüdür yani. Biz yolsuzluğa, müsamaha kesinlikle göstermedik, göstermeyeceğiz. Bizim bütün hayatımız, avukatı hayatımız, siyasi hayatımız da bunun en büyük örneğidir yani. Hakkari'de veya ilçelerde bir kurumda bir Allah'ın kulu kamunun ve yetimin hakkına el uzatırsa yargı o eli kıracaktır. Çok net söyleyeyim.